Diye düşünüyorum. Büyük ihtimalle Yunanistan tarafı. Tadam! Bugün yine yeni yeniden Riga'ya gideceğim. Bu kez Riga'ya gitme amacım e, staj yapmış olduğum şirketin yapmış olduğu bir Erasmus projesi. üç gün sürecek. Bugün Cuma e, sanırım değil, on dokuz Eylül saat on. Bir on dakika sonra falan gelip beni alacaklar. dört kişi beraber gideceğiz buradan. Liepala, Liepala. Liepala'dan gidiyoruz. Yaklaşık üç saat sürecek. E, saat beşte ilk session gerçekleşecek. beşten sekize kadar. Ondan sonra cumartesi ve pazar günde on ikiden altıya kadar olacak şekilde toplam üç gün sürecek. Yapmış olduğumuz bu proje, Erasmus projesi, iki senelik bir proje. Çok önceden başlamışlar ve yaklaşık yedi sekiz ayları var hala bitirmeleri için. Şu an Letonya'da bulunan atölye kısmı. Yardıma gidiyorum. Tam olarak ne yapacağımı bilmiyorum. Ne söylerlerse onu yapacağım. Resim, video çekebilirim. E, slaytları ayarlayabilirim. Gelen kişileri karşılayabilirim. Alıştırmalıkları düzenleyebilirim. Ne yapacağıma dair hiçbir fikrim yok. Kısmen tahmin edebiliyorum. Ama yine de gittikten sonra bana verecekleri işler değişebilir veya şu an aklımda kurduğum şeylerin tam tersi olabilir veya direkt söylediğim şeyler olabilir. O yüzden bilmiyorum. Ee, bu projenin amacı da hem işe girecek olan gençlerin soft skill ve digital skill dediğimiz e, işe alınmalarını sağlayacak olan şeyleri geliştirebilmeleri, hem de bu gençleri şirkete e, almalarını sağlamaları için bu şirketler için ne tür e, dediğim gibi o soft skill dediğimiz kısımlar önemli. Bunları gençlere biraz empoze etmek. Bunun önemini vurgulamak. E, üç gün sürecek. Bir on on beş dakikaya yolda olacağım, çıkacağım. Bugün pek bir planım yok. Gidip direkt büyük ihtimalle eşyalarımızı yerleştireceğiz. İki gibi orada bulmayı, olmayı planlıyoruz. Kalacak yerleri falan her şeyi onlar ayarladı. Şirket ayarladı. Ee, ben bir şey yapmadım. <laughs> Sadece katılıyorum. Ee, what else, what else? Bugün dediğim gibi gidip yerleşirim. Ee, beş ile sekiz arasında bir oturum olacak. Ona katılırım. Sonra direkt kalacağım yere gidip uyurum diye düşünüyorum. Yarın on iki ile altı arası, altıdan sonra önceki videoda söylediğim yere gitmeye çalışacağım. Oraya gitmek istiyorum çünkü. Ee, yarın sadece oraya giderim büyük ihtimalle. Çünkü zaten altıda bitiyor. Bir sekiz buçuk dokuz gibi falan geri kalacağım yere gitmek istiyorum. Geç saatlerde çok dışarıda kalmak istemiyorum. Tehlikeli.
<laughs> Tehlikeli Hatice Yavuz. Hmm, başka? Pazar günü de yine on iki altı arası olacak. Aynı saatlerde. altıdan sonra büyük ihtimalle direkt ortalığı toplarız ve arabaya binip geliriz diye düşünüyorum. Büyük ihtimalle e, pazar günü gece yarısı gibi yine yurduma varırım. İnşallah. Sağ salim. Eğer, eğer değil, çekmeye çalışacağım. E, yüklemeye çalışacağım. Çünkü hoşuma gidiyor. Öyle. Bye bye. Bu benim odam. Come on everyone.
Ražas laiks. Liekas, pēdējo reizi.
Tuvalet molası. Bunu aldım. Fusti. Şu arkada. İçerisi bir değişikti. Kamera yanında yoktu. O yüzden sadece e, telefonla küçücük, minnacık bir video çektim. Onu koyarsam görürsünüz. Ama değişik içerisi. Ama güzel.
Vai ne? It's very low and wide.
It's showing a little bit.
Oh yeah, it is. It's just it seems like the clouds are colored a bit. <laughs> Izejam ar Jāņiem. Nu, viņi pabeiguši šito. Vasaras sākumā te vēl bliez augšā trotuāru.
Sorry.
Oh.
Yes, yes.
Ā, augtborkeri.
Tadam! Az önce Riga'ya geldik. Az önce, yarım saat önce. Check-in'imizi yaptık. Ee, biraz dinleniyoruz. En azından bir yirmi dakika falan. Zaten içeri geleli bir on beş dakika olmuştur. Birazdan giderim. Ama gitmeden önce hazır gelmişken bir odayı göstereyim dedim. Beğendim çünkü odayı. Önceki Riga'da kaldığım yere göre çok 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 bayıldım. İyi gösteriyorum. Ee, şu aynanın olduğu yer aslında giriş. Oradan giriyorum. Şurada koltuklar var. Direkt sıfır, birinci kattayım. Tuvalet, banyo. Her zamanki gibi birleşik. O yurttaki banyodan sonra burada güzel bir duş almak <laughs> gerekiyor. Her neyse. Burada da bir aynası var ve oda. Güzel. Temiz. Dolabı da var. Kullanmam ama kettle'ını kullanırım büyük ihtimalle. Bir üç beş sefer bir su kaynatmam lazım önce içinde. Ondan sonra <laughs> temizlendiğine emin olunca artık. Dışarıda böyle. Biz bu taraftan geldik. Şuradan içeri girdik. Orası ana yola çıkıyor. Öyle. O da bu kadar. Küçük ama yeterli. En azından e, hem tek başıma kalıyorum hem de tuvalet banyosu normal hosteller gibi bitişik değil. Ki bu benim için mükemmel bir şey. Tuvalete gitmek için kapanmak. Öyle. Bu kadardı.
You can share the photos later, right?
But the thing is, I'm generally taking videos, not photos. Photo photos are taken.
Oh my god. Ooh. Okay, I will give you some pictures.
Because I am taking pictures and I didn't uh, post it.
Saat sekiz buçuk civarı, sekize doğru bitirdik. Ee, Rimi'ye gittim. Her zamanki gibi. Yiyecek bir şeyler aldım. Abur cubur ve meyve ağırlıklı tabii ki. Burada bir şey pişirip yapamam. Gezmeyi sadece o yüzden sevmiyorum. Güzel yemek yiyemiyorum. Ama gezmeyi sevdiğim için ona katlanabiliyorum. Her neyse. Gideceğim. Kameradaki videoları atacağım. Göndermem lazım. Ee, bendeki kamerayla çektik çoğu videoyu. Ondan sonra da bir şeyler yiyip, izleyip, duş alıp bütün bunlar büyük ihtimalle on ikide, on ikiden önce bitmez. Her neyse uyumam lazım. Yarın da workshop on ikide başlayacak ama biz önceden gideceğimiz için kaçta gideceğim belli değil. on birdir diye düşünüyorum. O yüzden yine onda falan uyanırım herhalde. Neyse, bugünlük bu kadar. Kaldığım her yer böyle. Veya gece olduğu için mi böyle bilmiyorum. Korkutucu. Şurası ışığı yanmayan benim odam. Günaydın. İkinci gün. Saat on bir buçuk gibi bir şey. Hayır, ben on bir buçuk, on bir. Evet, çünkü on buçukta uyandım ve hazırlanmaya başladım. Saat şu an on bir diyelim. on bir buçuk gibi atölyelerin gerçekleştiği yerde olacağız. on ikide başlayacak. Ee, ekibimiz üç kişi. Birimiz burada kalmadı. iki kişi aynı yerde kaldık farklı odalarda. Onu bekliyorum. Beraber gideceğiz. Ee, altıda bitecek bugün. altıda bittikten sonra da inşallah girip biraz dolaşacağım. Çünkü çok büyük bir ihtimalle yarınki atölye altı gibi bittiğinde direkt arabaya binip L P L, L P A. Doğru söyleyemiyorum onu. Her neyse oraya gideceğiz. Arkadaki mor yerde kalıyorum bu arada. Ee, öyle. Yolu göstereceğim sadece. Şu yol direkt e, ana yol.
I'm open.
Nē, nē, es mēs Liepājā.
Yeah.
Uh, yes, because there are people older than us, more experienced than us, who get the experienced jobs. So all you're left with is the um, bad, quote unquote jobs or uh, or jobs that will require you to work for ten, fifteen years before you can achieve a, a manager position in something.
Yeah. Yes.
Mm, and how do you think we could fix that? Because we are writing a guidebook for this um, for this project.
To hire higher experience.
Why are you not taking anything?
Let's say let's say you're experienced in some field for five years, they don't want to hire you because you're gonna stick to your methods of
Yes, that's true. I need to wash my hands.
And what we do?
so uh, e- every job has their own framework. The experienced guy, he is not he is not gonna be able to change his framework according to your whatever standard. If you hire,
Mm, so he's going to prefer to do something by the book.
yeah, yeah. If you hire someone inexperienced, you can condition him or her to, yeah,
And the way, yes, th- that is how I got my job at the cosmetics industry, actually.
okay.
My, I told uh, my boss that um, I understand what you want me to do. I do not have much experience because I'd never, I never done it before.
Uh, assistant, yeah. Uh, no, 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 no.
I didn't even know the products or anything.
Uh, I was uh, uh, my my field is pedag uh, education.
But I said I'm willing to learn, and I can do it fast. And that's what I actually learned.
Uh, so uh,
İkinci gün bitti ama bitmedi. Bitti şöyle bitti. Bir dakika. Tamam, devam ediyorum. Bitmesi şöyle. Ee, workshop falan bitti. Ondan sonra Yunanistan tarafıyla beraber bir kafeye gittik. Yarın için konuşuldu. December, December ne yapıyor? Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak. Aralık. Ee, Aralık ayında buradakiler Yunanistan'a gidecek. Ben burada olmayacağım için ben gidemeyeceğim. Burada olsaydım beni de götüreceklerdi. Her neyse. Onun planını yaptılar biraz. Ondan sonra şirketler hakkında konuştular. Yeni bir proje yapabilirler mi, yapamazlar mı, bunları söylediler. Ama şey e, erken bitti düşündüğümden. Normal şartlarda altıya kadar sürecekti. Ama üç gibi falan bitti. Bitmesinin sebebi ise beklediğimizden daha az katılımcı vardı. Yani bizimkiler bir yirmi kişi falan bekliyordu en azından. Ee, yedi kişi katıldı. yedi kişi katıldığı için hemen hemen yarıya bölündü gibi. üç saat falan sürdü çünkü kişiye özel sorular vardı. Grup çalışmaları vardı. Grup çalışmalarında normalde tartışmaları gerekiyordu ama tartışamadıkları için herkes ayrı görev verildiği için çok hızlı bitti.
Her neyse, eğlenceliydi. Onlarla ilgili zaten videoları falan iki kişi çektik. Birini zaten ben çektim. Diğerini de başka bir, başka bir kişi çekti. Bendekilerden ekleme yapmaya çalışacağım arasına. Ee, onun dışında da hmm, şu anda o söylediğim yere gitmeye çalışıyorum. Saat yediyi elli geçe falan e, hostelimden çıktım. sekizi yirmi üç geçe falan oraya varacağımı düşünüyorum. En azından öyle gösteriyor. Yürüyerek gidiyorum. Ama dönüşte Bolt'la geleceğim. Çünkü şu haliyle bile karanlık. Ee, ve çok fazla insan yok dışarıda. O yüzden şey yapmak istemiyorum. Dışarıda kalmak istemiyorum uzun süre. Ee, önce şeye gideceğim.
Caramel ice cream.
İsmini unuttum. New Yorker. New Yorker'a gideceğim. Daha önceki geldiğimde bir şeyler almıştım ve bir kazak bir de mont almıştım oradan. Yine bir şey bulurum umuduyla, bir şeyler alma umuduyla oraya gidiyorum. dokuzda kapanıyor, inşallah kapanmadan yetişirim. Yani yetişirim de. Buçuktan sonra içeri almıyoruz gibi bir şeyleri yoksa inşallah diye düşünüyorum. Oraya gireceğim. Ee, o söylediğim Cats bir şey vardı. Ona gideceğim. Yoruldum. Ondan sonra da inşallah sağ salim Bolt'uma binip saat şu an sekiz, dokuz, dokuz buçuk gibi geri e, hostelime varmayı planlıyorum. Bir sorun olmazsa inşallah. Yarın da son gün. E, workshop zaten üç gün sürecekti. Son gün yarın. Yarın da normal şartlarda yine altıda bitmesi gerekiyordu ama çok büyük bir ihtimalle daha erken bitecek. Artık üçte, dörtte veya kaçta biter bilmiyorum. Bittikten sonra direkt Liepāja'ya döneceğiz. Ee, İnşallah erken biter. Çünkü buradan Liepāja'ya bir üç saat sürüyor. altıda biterse yedide toparlan on ikiye falan gece yarısı varmaktansa en azından böyle bir saat sekiz dokuz gibi varma ihtimalimiz artıyor. O yüzden mutluyum ve inşallah erken biter. Öyle. Başka da şu an için aklıma gelen bir şey yok. Ee, sokakları gösteririm. Çok da bir şey gözükeceğini sanmıyorum. Çünkü ışık çok fazla yansıma yapıyor. Kamera güzel bir kamera ama onları ayarlayamıyor maalesef. Öyle. Görüşürüz yarın. Çok yansıyor maalesef. Yapacak bir şey yok. İdare edeceksiniz. İğrenç gözüküyor ya. Üf. Şampiyon.
Az kaldı. Çık. <sighs> Keşke sabah bir ara zaman ayırıp gelebilseydim. Ne istediğim New York'a gidebildim ne de burası istediğim gibi güzel gözüküyor çünkü ışıklandırması yok. <sighs> Ve ayağım ağrıyor. Boş yere dışarı çıkmış gibi hissediyorum. Acaba keşke bu Yunanlılarla olan kafe kısmına mı gitmeseydim diyecektim de mecburdum. Üzüldüm ya, o kadar yürüdüm buraya kadar. Ayağım da ağrıdı. Gözükmüyor da hiçbir şey. Bari Riga'sını gör <laughs> geldiğim belli olsun. Hiçbir şey gözükmüyor ya. İğrenç. İğrenç bir gece. Boşa geçmiş bir saat, iki saat. Geri döneceğim artık, yapacak bir şey yok. Şöyle kendine güzel gözüküyorsun işte. Işığı da böyle güzel göster. Niye göstermiyorsun? Bir yerlerde güzel bir şeyler oluyor. <laughs> Berbat. Berbat. Şu kilise. Son gün, üçüncü gün. Ee, saat on bir buçuk gibi bir şey. Çıkarken check-out yapıp böyle çıkacağız. <clears throat> Her şeyimi hazırladım. Ee, on ikide workshop başlayacak yine. Eğer katılımcı dünkü gibi az olursa üç gibi falan biter diye düşünüyorum. Bittikten sonra direkt arabaya binip Liepāja yolunu tutacağız. İnşallah. Yoruldum. O yüzden gitmek istiyorum artık. Yeterli. <laughs> Çalışmasaydım, sadece gezseydim o zaman yetmezdi. Belki biraz daha devam ederdim. Ama yeterli artık. Her neyse. Dışarıdan biri geçti, onu izliyorum şu an. Hmm. Her neyse. Ee, güzel bir etkinlikti. Sevdim. Daha önce de Türkiye'den de Türkiye'deyken de katılmıştım. Muş'ta. O daha güzeldi bu arada. Ama bu da iyi, idare eder. Ee, eğlenceli geçti. Bir daha olsa katılmak isterim şahsen ama bir dahaki etkinlikleri ben gittikten sonra oluyor. Ee, hep karıştırıyorum. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Aralık'ta olacak. Aralık'ta ben burada olmayacağım. Çok büyük bir ihtimal. Çoktan Türkiye'ye dönmüş olacağım. Onun dışında söylediğim gibi artık hibem yaptığı için başka yerlere gidebilirim. Biraz onlara bakacağım. Zaten e, hafta sonu çalıştığımız için pazartesi, salı remote, online olacak. O süreçte ilk gezimi ayarlarım diye düşünüyorum. Herhangi bir sorun olmazsa. Onun dışında <clears throat> aklıma aslında, aslında gelen çok bir şey yok. Genel olarak burada staj yapmakla ilgili birkaç video çekmek istiyorum. En azından gelecek olanlara yardımcı olması için. Ama nasıl yapacağımı henüz karar vermedim. Önümüzdeki günlerde belki onunla ilgili bir şey atarım veya sıradan vlog tarzı şeyler çekebilirim. Aklımda birkaç şey var. Ee, buradaki tanıştığım kişilerin söylediği, gidip Liepāja'da görebileceğim yerler hakkında, yapabileceğim etkinlikler hakkında onlarla ilgili belki vlog çekebilirim. Bir tane zaten şey çekeceğim. Ee, market. <laughs> Kesin çekmem lazım. Ama ne zaman çekerim onu bilmiyorum. Ki çok büyük bir ihtimal onu çektiğimde bir Türkiye'ye dönmüş olurum veya döneceğim gibi bir zamana denk gelir. O zamana kadar çünkü ancak yeni yeni yani yeni bir ürün gördüğümde arkasındaki barkodu okut, İçinde bir şey var mı yok mu kontrol et falan derken bunu çekersem çok uzun sürer. O yüzden bütün ürünleri tanıyıp en azından benim yediğim ve kullandığım direkt e, bunu gördüğünüzde alın şeklinde yapabileceğim ürünler olursa daha iyi olur, daha hızlı olur diye düşünüyorum. Bir saatlik market vlog çekemem. Ee, öyle. Şu an aklıma gelenler. Otel odası da güzeldi. Etkinlikler de güzeldi. İkramlar da güzeldi. İkramlardan biri şu anda benim yanımda. Vegan olanı bana verdiler. Gece acıkırsam yerim diye. Göstereyim. Bir dakika, bir dakika. Şöyle. Dün bunlardan beş adet vardı. Toplam. Ee, katılımcı sayısını yirmi civarı bekliyorlardı. Sadece sekiz kişi olunca bizlerle katılımcılar dışında işte bizim ve Yunan tarafıyla on on iki kişi falan oluyordu işte. yirmiden az olduğu için kaldı. Kalanları da böyle götürdük. Bana da dediğim gibi bunu verdiler ki acıkırsam en azından gece yerim diye. Yedim mi? Yemedim. Çünkü acıkmadım. Öyle. Daha sonra görüşürüz diye umuyorum. Ee, bu kadar. Aklıma gelen başka bir şey yok. This one for video.
Video.
Three, two, one.
Yeah. Youth Employment Skills.
What did you do last time when you were in Riga? Uh, before, before, because I, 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 I think you said you were in Riga once before.
Before? Yeah.
Es nezinu, cik skaļi smiet, bet es atvainojos.
Ko?
Es